Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Hasan'ın telefonunu kurcalayacağım. Sessiz konuşuyorum çünkü içeride Hasan beni bekliyor. Video çekeceğiz dedim. Ne videosu çekeceğimizi bilmiyor. Gerçekten şu an çok heyecanlıyım. Hem telefonu kurcalayacağım hem de içindeki oyunları falan böyle siliyormuş gibi yapacağım. Ona biraz kışkırtma olacak. Çünkü asla bize telefonunu elletmiyor. Çok merak ediyorum telefonunda neler yaptı. Gitmeden önce kanalımıza abone olmayı, bu videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bakın ben sizin için neler yapıyorum ama ya. Sizi çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Hadi gidelim içeri. Hadi gelin. Ne yapıyorsun anneciğim? Beni mi bekliyorsun? Beni mi bekliyorsun? Ne oldu?
Ne?
Aa, bir dakika, telefonuna bakayım ne varmış. Ne oldu?
Anne!
Neden?
Ne çok?
Beni mi duydun?
Ay! Ne istiyorsun?
Beni duymuş, inanmıyorum, beni duymuş. Bir dakika dur. Yapma. Aa, üzülürüm. Gel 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 bakalım ne varmış içinde, bir bakalım. Neler varmış telefonunda. Otur. Otur bakalım. Ne oldu?
Şimdi.
Hayır silmiyorum oğlum, karıştı.
Silmiyorum anneciğim, telefonuna bakacağım. Ne yapmışsın? Dur bir bakalım ne fotoğrafların var mı? Nerede galerin? Bak galeriyi bile kaybetmiş ya. Böyle bir şey yok ya. Bulamıyorum, galerisi yok. Heh, buldum buldum. Bunlar ne? Bunlar ne? Bir sürü şey çekmişsin Hasan. Bu ne? Bu ne?
Anne, çıkıyor. Yapacağım.
<laughs> Bu ne? Hasan kendini çekmiş arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Kendini çekmiş. Aa. Bu ne anneciğim? Şuna bakın ya. Şuna bakın, aynada kendini. Kimi taklit ettin burada?
Baba ne?
Baban öyle aynadan mı çekiliyor kendini?
Evet.
Aa, Hasan beni çekmiş burada da. Beni çekmişsin sen. <laughs> Nasıl çektin sen beni? Haberim yok. Haberim yok. Beni çekmiş. Arabasını çekmiş. Satılığa mı koydun? Ne yaptın motorunu? A T V'ne. Ha?
Baba yaptı sen ya.
Öyle çekmişsin. Aa, burada ne yapıyorsun? He. Burada dans ediyor. <laughs> Burayı koyma. Burayı göstermeyeyim. Benimle birlikte dans ederken çekmiş. Burayı göstermiyorum. Bak bu ne? Bu kim? Bir dakika. Burada bir şeyler var. Değişik bir yer.
Ya.
Aa, kumsalla. Ne çektiniz? Ne çektiği bile belli değil. Bakar mısınız? Hiç, hiçbir şey yok. Ses geliyor sadece. Şöyle biraz ilerleyelim. Dur.
Bebek.
Dur dur. İlerleyelim. Hani hiç yüzünüz görünmüyor burada. Aa, hiç yüzünüz görünmüyor. Heh, burada görünüyor. Bu da hızlı çekim yapmış burayı. <laughs> Hasan bunlar ne böyle? Bak.
Baba bana bana bak.
Ne zaman çektin sen bunu?
O yüzden mi çektim kendimi?
Ne zaman çektin? Burada ne yapıyorsun? Koşuyor muydun?
Koşuyordum.
Aa, burada da çekmişsin. Kim var? Yanındaki kim?
Bak göstereceğim.
Yanındakiler kim?
Anne bak.
Bak elimden almaya çalışıyor. Ne var içinde? Ver, vermem.
Anne.
Vermem. Bu kim? Kumsalı çekmiş. Bakar mısınız? Kumsalı çekmiş.
Bana kızıyor.
Sana kızıyor mu kumsal? Neden?
Bak yaptım.
Ne yaptı?
Bak bakayım.
Bakayım. Aa, oyunları çekmiş. Tamam. Neyse, galerisinde böyle videoları varmış Hasan'a. Bu ne? Bak. Bak. Sakız mı çiğniyor burada? Ne var ağzında? Ne var ağzında? Bir şey yapmış burada bak.
Benim.
Bak kendini yine çekmiş. Bakar mısınız? Aa! Sen ne zaman cips yedin? Benim haberim yok. Ne zaman yedin?
<laughs>
Sen benden habersiz cips mi yedin?
Evet.
Bana niye söylemedin? İzin almadın benden.
Aha.
Ha diyor bir de ya. Görüyor musunuz? Kendi kendini ifşa etti Hasan.
Anne, anne.
<laughs> Popit çekmiş burada, oyunları çekmiş. Başka, başka ne yapmışsın?
Bak, belki.
Bekliyorum. O ne? O da oyunları çekmişsin. <laughs> Oyunların ekran görüntüsünü almış. Bir dakika, bir dakika dur. Bir dakika ben açarım ya. Sen niye bana müdahale ediyorsun? Niye bana müdahale ediyorsun? Bir şey mi var içinde? Ne var?
Bak, bilmiyorum.
Ne sakladın buraya?
Ma.
Ne sakladın buraya? Başka?
Nene.
Bak. Bu ne?
Ben de koyayım. Bu ben de koyacağım telefonu.
Burası neresi?
Ben de koyacağım telefonu.
Aa.
Ay.
Siz ne zaman buluştunuz? Ne zaman buluştunuz?
<laughs> Anne. Ben dedim vanda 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 vanda.
Oynuyoruz şu an bakarken. Bura nere?
Ne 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 ne?
Havuza gitmiştik ya değil mi?
Evet.
Neresi burası?
Havuz yerde.
Havuza gittiğimizde mi çektiniz?
Bölüştük.
Yüzdünüz.
Biriktirdik.
Birlikte yüzdük.
Bu
Kumsalla da içeride video mu çektin? Ne yaptın?
onu da
Başka ne yaptınız kumsalla o gün?
baba teyze nerede?
Orada televizyon mu izlediniz?
Sonra olduk.
Sonra uyudunuz.
Evet.
Aa, hepsini çekmiş, görüyor musunuz? Bakayım başka. Hasan bu ekran ne? Milyon tane oyun. Siliyoruz bunları. Hayır sileceğiz. Bu kadar çok ne yapacaksın? Benden habersiz bu kadar oyun. Hayır bu çok. Tamam gel bakalım.
A few moments later.
Şimdi benim elimden.
Ama benim ama Orasından göstereceğim burnuna.
Bu oyunların hepsini arkadaşına mı göstereceksin?
Evet, orasından göstereceğim.
Abi bir ver, ben bir bakayım neler varmış. Ya verir misin? Ya bir sürü oyun indirmişsin, versene. Nereye gidiyorsun? Ya bir dakika, ne yapıyorsun? Vermiyor bana şu an. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Hayır bak, kapıyı kapattı, inanmıyorum. Neredesin? Neredesin sen? Hasan. Ben de buradan giderim. Bir dakika, geliyorum arkadaşlar, bir dakika. Nereye gitti? Bak ses de vermiyor. Hasan! Hasan! Neredesin? Nereye girdi bu çocuk? Hasan! Nereye gitti? Dur bekle, buraya girme. Buldum! Buldum! Buldum, buradasın. Çık. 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 Bak oyun açıldı bile. Ver çabuk. Bakacağım. Gel içeri gidelim. Buradan çık, kafanı vurursun. Bir dakika gel. Bir çık. Tamam ver bir dakika bakayım, iki saniye bakacağım. Ya bir dakika ya. Hayır verir misin? Bakacağım sadece. Arkadaşlar vermiyor. Niye vermiyorsun? Ya verir misin? Buraya gel. Ah, kapıyı kapattı. Kapıyı kapattı. Hasan. Kapıyı aç. Kapıyı açmıyor. Açar mısın? Oturmuş oraya. Burada. Bana bak. Bana bak. Açar mısın kapıyı? Tamam, ellemeyeceğim.
Ben cam çıkarma taktiğini biliyorum.
Ne?
Buradan cama vuracağım.
Evet.
Sen de açar. Tut sen bana.
Dur.
Ben sen oraya.
Tamam.
Şöyle
Arkadaşlar, arkadaşlar şimdi Halil arkada cam var. Camdan kapıyı tıklayacak. Hasan da hemen kapıyı açacak. Allah'ım çok koştum, yoruldum. Bak şimdi bak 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 nasıl çıkacak. Bak kapıyı nasıl açacak. Bak oraya gitti. <laughs> Yakalandım. Girdim gel, girdim. Girdim gel.
Aa, baba nerede?
Girdim. Girdim buraya gel. <laughs> Nereye gidiyorsun?
Korktu mu?
Hayır, buraya bakmaya girdi.
Korktu mu?
Buraya bakmak için girdi. Gel buraya, ver.
Ya.
Ver telefonu, bakacağım. Aha, canım çok acıdı. Kapı kırılacak ya. Nasıl kapatıyor kapıları? Hasan. Tamam ellemeyeceğim. Tamam ellemeyeceğim, ellemeyeceğim. Gel tamam.
Tamam biz gidelim hadi.
Vermiyor telefonu ya.
Aa!
Tamam biz gidiyoruz.
Dinleyin.
<laughs>
Hadi bu işine.
Buldum ki arkandan, arkandan.
Yakalandım.
Buldum. Aa, buldum, buldum. Gel tamam aşağı gidelim. Burası çok sıcak.
Tamam aşağı gidelim. Tamam burası sıcak gel.
Tamam birlikte bakalım gel. Sen bana göster.
Ama ama bakalım bir tane oraya geldi. Ama sen
Sen niye benden kaçıyorsun?
ama baba çok kaşıyor.
Ne açıyor?
Mesela baba oyun açıyor.
Baban mı indirdi bütün oyunları? Babası sen mi indirdin?
Hayır hayır.
Hayır diyor.
Sen indirdin.
Sen indirmişsin, niye babanı suç?
Anne sen bugün o ne dedin nene?
Bugün indirmişsin. Bak doğru söylüyorsun değil mi?
Baba ne dedi bu, bu, bugün?
Babası indirmiş, görüyor musun? Hep bak, hep sen yapıyorsun bunları dış ses.
Ben indirmedim. Sana bir daha oyun açmayacağım Hasan.
Ne?
Tamam gel bakalım kaç tane oyunum var bakalım. Birazını silelim.
Şimdi şimdi şimdi.
Azıcını silelim. Tamam tamam silmeyelim. Neden koştun? Hala vermiyor ya. Anneciğim gel bakalım, sadece oyunlarına bakacağız. Ne varmış? Tam şuraya otur bakalım, hadi gel. Otur. Tamam otur ama bir dakika gelir misin?
Buraya çıkma.
Ama benim tutum.
Silmeyeceğim. Gel bakalım hangi oyunlar varmış. Gel göster bana. Gel kaç tane varmış onu sayalım bari ya. Kaç oyun varmış?
Ay şimdi şimdi şimdi.
Tamam ellemeyeceğim. Senin elinde kalsın. Gel otur. Gel yanıma. Gel. Otur yanıma. Ay düşeceksin, gel gel. Otur tamam. Şuraya gel. Göremiyorum ben. Gel. Göremiyorum. Heh, aç bakalım. Kaç tane var sayalım şimdi. Çık bundan.
Artık canım bunu bekle.
Neyi bekleyeyim?
Bunu bekle çıkacağım.
Nereden çıkacaksın?
Bekle.
Dur bir dakika. Dur, dur.
Bunlar
Açayım, yeniden açayım. Donmuş bu oyun. <laughs> Donmuş oyun.
Yakalayabilirsin. Koş.
Bir dakika ne varmış? Bir dakika vurma. Vurma da.
ama yatıyor.
Vurma. Hayır ya. <laughs> Bir dakika bakacağım kaç tane. Bir dakika dur, kaç tane var? İki, dur sayayım dur. Hayır bir dakika tamam bir dakika tamam tamam gel tamam almayacağım gel.
Tamam gel.
Gel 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 tamam. Şaka yapmıştım şaka yapmıştım gel tamam otur. Otur sayalım. Şimdi sayıyoruz arkadaşlar. Şimdi kaç tane oyunu var Hasan'ın?
Anne.
Hayır silmiyorum, sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş. Daha var. otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz. Hasan bu ne? elli sekiz, elli dokuz, altmış tane. altmış tane oyunu var. Kaçırdığımız bir yer var mı? <laughs> Neden altmış tane oyun indirdin?
Ama baba çok oynuyordu. Ondan yapıyorum.
Ama bu kadar oyunu ne yapacaksın sen?
Ama baba çok oynuyor.
Yani bu kadar oyun indirmemen lazım.
İyiydi ama Sevmez.
Silmiyorum canım ama hepsini oynuyor musun sen bunu mesela şimdi?
Ama anne olursa
Bu ne bu ne? Bunu, bunu oynadın mı hiç? Ne bu?
bilmiyorum da.
Bilmiyorsun işte, saçma sapan oyunlar indirmişsin.
Ama bak o bak o.
Azıcığını silelim bari. Telefonun bozulması.
Hmm. Bak
Ay hiç elle etmiyor bana. altmış tane, tam tamına altmış tane oyun var.
bak ben yapıyorum bak.
Ne yapıyorsun? O ne öyle saçma sapan? Allah aşkına hepsi de saçma sapan oyunlar ya. Ben sana güzel oyunlar indirmiştim.
Ama hiç dedim.
Tamam ver, bu telefon benim olsun artık.
Ama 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 baba ne? Ama sen sana yine pembe telefon alacağım.
Bana pembe telefon mu alacaksın?
Evet.
E paran var mı?
Hmm, o da.
Öyle direksiyon mu çevrilir tek parmakla?
O, o, ama ama böyle baba böyle geri yapıyor.
He.
Sonra babam geri çekiyor. Baba baba ağrı tartışıyor mu?
Onun, onun taklidini mi yapıyorsun babanın?
Evet.
Babandan mı öğrendin araba sürmeyi?
Ama böyle geri böyle babamın geri bu.
Anladım, tamam. <laughs> Hepsini sileceğim. Hepsini sileceğim. Hepsini sileceğim. Hepsini sileceğim. Arkadaşlar ben hepsini siliyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hayır. Arkadaşlar ben hepsini siliyorum şimdi. Siz de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın. Bırak elimi. Ben niye bu elimde tutuyorum? Yakalayacak. Bir dakika. Bir dakika dur. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika sileceğim. Bir tane. Bir tane bari sileyim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Tamamdır.